Muhtarlığıma devam ederken de aynı zamanda kooperatifi kurmaya karar verdim. Eskiye yönelik kumaş dokumamızı istediler Tiftik'ten. Ankara Kalkınma Ajansı'ndan 3 tezgah daha geldi bize ve çok başarılar elde ettik. Ben bunu yapabilir miyim diye önce kendilerine güvenmeleri lazım, inanmaları lazım. Zaten olay peş peşe geliyor.
Bir şey yapıyoruz biz bu ülke için. Bu çok zor bir şey. Ben kadın olarak bunu nasıl yapacağım diye düşünseydim eğer imkanı yok, yapamazdım. Hayalimizden daha büyüğü olabiliyor aslında. Yapmak istediğimiz sürece her şeyi yapabileceğimize inanıyorum kadınlar olarak. Ben bunun aksini görmedim bu ülkede.
Hayallerinin Peşinde Cumartesi günü TRT 1'de.